Bu kadar meyveyi üzüm salkımı gibi e, samimi olarak söylüyorum, dışarıda açıkta bile tutmaz. Tam güzel. Yani bu birincilik, ben e, okumamış çiftçi değilim ki. Yani eriklerimiz görüldüğü gibi e, geçen seneki gibi değil. Verim artışı neredeyse yüzde yüze yakın. Bu da yıllarca birikmiş olan tecrübelerimiz sayesinde her yıl daha ileri gitmekteyiz. Bu yılın Türkiye'de ilk erik hasadı bu seramızda yapıldı. Ee, yalnız bu seneki erik hasadımız biraz daha erkene geldi. Sebebi ise e, havaların sıcak gitmesi ve bu konuda tarım alanında dördüncü yılımızın tecrübelerini de üzerine ilave etmemiz sayesindedir. sekiz dönüm erik seramız var. beş yüz ağacımız var. Bakım işlerini bizzat kendimiz yapıyoruz. Ee, seracılık, e, örtü altı erikçilikte başarı oranı her yılın tecrübesiyle daha daha art-, arttırmaktayız. Ee, İlk sezon çıktığı zaman iki yüz iki yüz elli liradan gidiyor. Yani yapabilecek çiftçilerimiz bu konuda e, denemelerde bulunsun.